Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceyda ile popit yarışı yapacağız. Bakalım Ceyda mı kazanacak yoksa annesi mi? Ceyda buraları koparmış. Biz diğerleriyle oynayacağız bugün. Hazır mısın Ceyda? Sence kim kazanacak? Anne mi kazanacak, Ceyda mı?
Ceyda.
Ceyda kazanacakmış. Bakalım Ceyda çok iddialı. O zaman başlayalım mı? Hazır mısın? Hadi 1, 2, 3 başla. Evet, başlıyoruz. Ama oyun bozanlık yok. Güzelce oynuyoruz. Bakalım kim kazanacak? Ay, ben kazanacağım. Ben. Ben. Değil mi? Ah, bitti. Hadi diğer tarafa geçelim.
Ben de.
Hadi. Ama sana çok yakın oldu. O zaman haksızlık olur. Ceyda şu anda haksızlık yapıyor. Ama ben 1, 2, 3 demedim. Bunu bitiriyoruz. Tekrar baştan başlıyoruz. Hadi diğer tarafını çevir. Ama başlamıyorsun, tamam mı? Bitirene ödül olarak sakız, tamam mı? Çilekli sakız. Tamam mı? Ama başlama, bekler misin beni? Ceyda oyun bozanlık yapıyor. Hadi başlıyoruz şimdi. Dur. 1, 2, 3. Başla. Bir tane bir tane yapıyoruz Ceyda.
Tane tane.
Hadi çabuk çabuk çabuk, yeniyorum ben seni. Hah. Galiba berabere bitti. Şurada ortada buluştuk. O zaman tekrar oynayalım. Hadi 1, 2, 3, başla. Ceyda çok hızlı bu oyunda maalesef. Ve oyunu karıştırıyor. Hadi döndür, tekrar başlayalım. Evet, tekrar başlıyoruz. 1, 2, 3, başla. Ama böyle olmaz ki bu oyun. Değil mi arkadaşlar? Böyle olmaz bu oyun. Hadi döndür. O zaman yarış yapmayalım. Sadece oynayalım. Hadi döndür. Hadi diğer tarafını döndür. Hadi sen oyna bakalım. Ceyda şimdi tek başına oynuyor popitini. Evet Ceyda, oluyor mu? Aa, bir tane kalmış orada. Hadi diğer tarafını döndürüp tekrar yapıyoruz. Hadi 1, 2, 3 başla. <laughs> Ama öyle olmuyor ki. Yavaş yavaş yapman lazım. Hadi yap bakalım. Evet, Ceyda yapıyor şu anda. Hadi yap bakalım, ben de yardım edeyim mi? Bitti. Aferin, bir tane kalmış burada. Bir tane kalmış. Hadi şimdi çevirelim. Tekrar diğer tarafına oynayalım. Hadi bakalım.
Evet. Ceyda popitini oynamaya devam ediyor arkadaşlar. Ama güzel oynamıyorsun, karıştırıyorsun. Hadi güzelce oyna bakayım. Bir tanecik güzel oyna. Evet. Sayıları sayarak oynayalım mı Ceyda? Oynamayalım mı? Ama öyle çok güzel olur. Hadi o zaman beraber başlayalım. Hadi onları da bitir. Hadi. Dur bir dakika. Hadi bekle. Hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Bir tane kaldı. 26. Ve popitimiz bitti. Hoşça kalın arkadaşlar.